Yeni sezonun ilk Doğru Marka programıyla yeniden karşınızdayız. Çok özleştik. Evet ve ilk konuğum da Başarı Hastanesi'nin Genel Müdürü Can Yapıcı. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yeni, yeni program, yeni sezon.
Ve bu ilk programda da yalnız bırakmayarak geldiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi Can Yapıcı'yı ben çok yakından tanıyorum. Ee, çok yol arkadaşlığı yaptık. Ee, çok sohbetimiz var ama seyircilerimiz için daha yakından şöyle bir tanıyalım, tanıtalım.
Ee, Can Yapıcı, e, kırk bir yaşındayım. E, evli ve iki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Yıl e, iki, ikiz, dört buçuk aylıklar.
Çocuklar da dört, ikiz ve dört buçuk aylık oldular.
Evet, e, tabii herkesin bildiği Aslan ve Rüya uykusuz her geceler.
<laughs> Rüya ve Aslan. Canlarım benim, öpüyorum onları.
<laughs> E, yıllardan beri çalışma hayatı içerisindeyiz. E, kurumsal yerlerde, e, büyük markalarda e, sekiz yıldır, yaklaşık sekiz yıldır da Başarı Hastanesi'ne görev yapmaktayım.
Başarı Hastanesi'ne de girelim birazcık bence hemen. Ee, çünkü küllerden mi doğdu diyelim, gerçekten hiç olmayan bir yerde e, olmayacak bir şekildeydi. Hatta ilk biz de gördüğümüz zaman, yani süreçleri az çok takip ediyoruz sağlık sektörünü sevdiğimiz için.
Evet.
Ee, burada olmaz demiştim ben mesela. Şimdi doğruya doğru ama şu anda geldiği nokta hepimizi ters köşe yaptı.
Evet. Başarı Hastanesi'nin şöyle bir hayat hikayesi var. Tabii Yönetim Kurulu Başkanı da buradan e, selam yollayalım Hicabi Bey'e.
Hicabi hocamıza.
E, Başarı Hastanesi'nin bir hayat hikayesi var aslında kendisinde. E, kendi emekleriyle kurmuş olduğu bir hastane olduğu için e, ilk başta tıp merkezi olarak iki bin yılında kuruldu. Sonrasında aynı bölgede yıllarca hizmet edince e, bunu büyüterek çok daha iyi bir hale getirmek istedik ve iki bin on dört yılında yüz yataklı güzel büyük butik bir hastane kurulumuna geçtik. E, hastane kurulduğunda bölgenin çok üstündeydi. Çünkü İstanbul'da Gazi Osman Paşa'da Başarı Hastanesi. E, gelen insanlar da tıpkı e, senin de yorumun gibi e, yani o bölge için her şey çok e, ultra lüks yapılmış, yapılmıştı.
Riskliydi, evet. Heh.
E, bölgenin bir açlığı vardı. Evet, e, o bölgeye o dönem özellikle iki binli yıllarda yatırım yapabilmek çok zordu. Ama Allah utandırmadı. E, Çünkü hedefimiz doğrultusunda ilerliyoruz. E, O bakımdan e, büyümesi kaçınılmazdı. Çünkü doğru hizmet, doğru bir bakış açısıyla yapıldığı takdirde başarı kaçınılmaz son oluyor.
Ya adı üstünde.
Adı üstünde başarı, başarı, başarı da geldi.
<laughs> Başarı da geldi. Kaç branş var şimdi? Yani kaç branş oldu?
E, şöyle hani branş bazında tüm branşlarımız mevcut e, kendi içerisinde ve e, hastanede en büyük avantajımız E, demin de dediğim gibi Genel Kurulu Başkanımız, Genel Yönetim Kurulu Başkanımız e, kendisi genel cerrah olduğu için doktor seçimlerini de ona göre yapıyor.
Öyle söyleyeyim.
E, tabii hani işin mutfak kısmını da e, bilmek çok önemli. Ticaret sadece parayla yapılabilen bir şey değil.
Kesinlikle. Bu iş yatırım olarak yapılmamalı ya hastane işi. Hani biz bir yatırıma giriyoruz, hastane açalım değil de.
Kesinlikle öyle ama ortak konjektüre baktığın zaman özellikle şu dönemde e, artık her şeye ticaret olarak insanlar bakıyor ve görüyor. E, tabii bizim için de ticaret bir kısmı önemli bir unsur. E, devam ettirebilir, sürdürülebilirlik olması açısından. Ama hiçbir zaman o e, amatör ruhu profesyonellikle beraber kaybetmedik. E, çünkü insanlara dokunabilmek, doğru hizmet verebilmek e, çok önemli. E, o bazda baktığın zaman da e, tüm branşları kendi içinde e, barındıran iyi bir hastaneyiz.
Ee, peki şimdi hepsi aslında şey böyle nasıl diyelim, hepsi bebeğinizdir ama hani en başarılı olduğunuz bir branş var, özel bir ayırdığınız bir şey var mı?
Yani başarılı branş derken e, aslında tabii ki bu sorunun cevabı tabii ki hepsi ama hani objektif konuşmak gerekirse e, lokomotif olarak baktığın zaman e, kadın doğumda, plastik cerrahide, e, onun haricinde dişte, e, genel cerrahide, e, özellikle günümüzde şu anda e, yaygın olan e, plastik cerrahinin dışında e, bilirsin, biliyorsun ki tüp mide ameliyatları.
<laughs>
E, bunların hepsinde e, bizim söylememiz çok doğru olmasa da çok başarılıyız yani bunu çok içtenlikle söyleyebilirim.
Ya bir kere isminiz çok güzel ya. Ya Başarı Hastanesi ya böyle hadi başarılıyız hep tamlama uyuyor hani böyle.
Ben hani hayat hikayesini anlatsam program dört beş saat sürer.
Ama kısaca, kısaca böyle bir bahsedebilirsiniz.
E, yakinen bildiğim için.
İsminin de çünkü gerçekten önemli bir isim ya hani.
Ya karakteristik olarak e, yönetim kurulu başkanımız e, biraz e, hedefleri doğrultusunda koşan, e, e, azimli, hırslı, bunu zarara çevirmeyecek kadar hırslı bir insan. E, ve işte hani e, ailesinden, e, geçmişinden bugüne e, hep çalışarak gelmiş bir insan. Dolayısıyla da e, üniversite zamanında ve öncesinde yaşadıklarına, astım hastasıydı aslen. E, yaşadıklarından baz alarak e, işte doktor olmak isteyerek ve bunu daha fazla ne yapabilirim derken, öyle böyle böyle derken bu hale getirdi. Hani kısa kısa öyle söyleyebilirim.
Gerçekten bir başarı hikayesi var.
Gerçekten onun e, bir başarı hikayesi var. E, Ben cidden takdir ediyorum ve tanıyan, bilen herkes de kesinlikle bunu takdir ediyor.
Peki, e, biraz iletişimden bahsedelim. Yani Başarı Hastanesi iletişimde neler yapıyor? E, hastaya, hastalarımız bize ne kadar ulaşabiliyor, ne kadar hızlı ulaşabiliyor ve ne kadar hızlı sonuç alabiliyor?
Ee, aslında şöyle, Başarı Hastanesi'ne ulaşmak isteyen herkes çok ciddi bir şekilde çok rahat ulaşabilir. Gerek e, web sitemizden, e, gerek e, sosyal medyamızdan ve gerek de telefonla arayarak.
Hı hı.
<clears throat> Bununla beraber e, biz aslında olmamız gereken her yerde varız e, reklam bazında. E, tabii ki sektör e, zor bir sektör, kolay bir sektör değil. Ülkenin ekonomik konjektürü de belli. E, biz bu doğrultuda emin adımlarla ilerlemeye çalışıyoruz. E, hani kısa sürede her yere reklam vermektense doğru reklamlarla, doğru kişilere ulaşarak e, hareket etmeye çalışıyoruz. Ve ulaşmak isteyen e, tüm kişiler de dediğim gibi tüm sosyal mecralarda, web sitemizden, telefonla ve e, özellikle artık Instagram çok kullanıldığı için <laughs> Instagram'dan her türlü ulaşabiliyorlar.
Instagram adresimizi aşağıda paylaşıyoruz zaten.
Tabii Instagram adresimiz burada.
<laughs> Ama gerçekten çok önemli oldu. Yani iletişim bizde çok önemli. Bir de ben hep e, şikayet demeyeyim de böyle sitem ettiğim bir durum var. Biz, ben şey diyorum, biz Google e, doktoruyuz hepimiz artık.
Tabii.
E, ama gerçekten de bir uzmana, bir hekime danışmamız gerekiyor. E, ve burada da ulaşmak gerekiyor. Hani e, sizin web sitenizde bunun altyapısını gördüm. Benim çok hoşuma gitti. Yani direkt doktora danış şeklinde bir şey var. E, iletişim birimi var. Aslında bu soruyu onun için sordum. Onu bekledim ama mütevazilikten söylemediğini şey yapıyorum.
Maalesef, maalesef şöyle bir şey var. Bunu çok içtenlikle söylüyorum e, tüm seyircilerimize de. Instagram, yani sosyal medya evet günümüzde çok aktif ama doğrusu olmayabiliyor. Bunu en yakın örnekle şöyle anlatabiliriz. İnternetten veya Instagram'dan satın aldığınız her şey size elinize istediğiniz şekilde gelmeyebiliyor.
Bu maalesef evet.
Hele hele sağlık sektörü gibi çok önemli, kendi hayatımızı göz önünde bulundurursak Instagram'dan direkt böyle doktor arayıp da onu yaptım bunu yaptım demek, o araştırma yeterli değil. Yani ben e, orada e, tüm kişilerin gerçek anlamda hastaneyi araştırmasını, gerçek anlamda hizmet kalitesini e, önüne e, kesin ve katı bir şekilde kırmızı çizgiyle set koyması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü aksi takdirde doğru hizmeti alamıyorlar. E, görüyoruz hani evet sağlık sektörü e, şöyle böyle, şu doktor iyi, bu doktor iyi, Instagram'da şu, Instagram'da bu ama e, bununla beraber basında ve medyada baktığın zaman e, sağlıkla alakalı birçok da dezavantajlı görüntüler görüyoruz.
Tabii.
İşte dudağını dolgu yapıyor, e, şey silikonu sıkıyorlar, e, sen söyle adını.
Ve bunu böyle yani
E, marangoz silikonu sıkan bile gördük yani bu ülkede.
ve bunu hani e, ne kadar doğru tabir, merdiven altı dediğimiz e, gerçekten sağlık koşullarının hiçbir şekilde onaylanmayacağı yerlerde yapıyorlar.
Evet evet. Yani e, botoksu bile her yerde yapmaya başladı insanlar. Yani e, eline iğneyi alan e, işte botoks yapıyor. Aslında hani evet botoks mantıken baktığın zaman küçük bir şırınga, küçük bir likit ama e, baktığın zaman yani özellikle yüz bölgesinde e, Deri altına yapıldığında, e, ciddi anlamda yanlış yere yapıldığında e, kaslar felç olma ihtimali var.
Çok En az üç ay. <chuckles> Heh, evet, tabii o da, o da var.
Yani ve şey e, işte aa çok güzel oldu, aa çok güzel oldu. O paylaşım esnasında yapılıyor ama doğru hizmeti doğru yerden almak gerektiğini düşünüyorum.
Ve burada iyi araştırma yapmak lazım. Yani hani ben seyircilerimize de hep, e, böyle kendimce bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. E, gerçekten araştırma çok önemli sağlık sektöründe.
Hı hı.
E, maalesef her ticarette, her alanda olduğu gibi bir dolandırıcılık var.
Kesinlikle.
Sağlıkta da çok fazla var. E, çünkü buna çok ihtiyacımız var. E,
Sağlıkta bir de sözünü kesiyorum ama sağlıkta bir de hani dolandırmanın yanı sıra haksız rekabette çok farklı kazanımlar var.
evet.
Ee, ve maalesef hani bu e, çok derine girmeyeceğim ama e, şartlar genelinde baktığın zaman hani hastaneler arasında da bu var. E, saçma sapan bir e, şey fiyat politikası mantığı var. E, işte bazen her yerde her şeyi söyleyemiyorsun mantığıyla susmak gerekiyor ama e, kişiler, e, özellikle bunu çok içtenlikle söylüyorum.
Biz anlıyoruz.
Yani hizmet aldığınız yere çok önem göstermeniz gerekiyor. Çok e, normal standart bir ameliyatı bile çok farklı, çok e, fahiş fiyatlara yapan yerler var. Merdiven altında e, tek kullanılması gereken malzemeleri defalarca kullanan yerler var ve e, önemli olan gerçekten hastaneye doğru araştırılması gerektiği.
Çok ucuz. Of. Ya ben hatta şey öneriyorum ya, gidip hastanede doktorla bir ön görüşme yapılıp ondan sonra da karar verilebilir. Hani ben tamam hepimiz internet çağındayız, Google'da bir sürü bilgi var ama bir gidip dokunmak lazım. Az önce içeride çok güzel bir şey söyledin. Hani doktor temas edecek hastaya, etmeli.
Ona ben ona ben can yapıcı olarak kesinlikle ve katı bir şekilde e, şeyim. E, yani doktorun hastayı gördüğü zaman kesinlikle muayene etmesi gerekiyor. Günümüzde bazı doktorlarımız, buradan tabii e, hepsine selam olsun, e, ama bazı doktorlarımızın hastalara temas etmeden sadece ekonomiyi düşünerek e, hareket ettiğini görüyoruz. Sektörde maalesef böyle şeyler var. Oysa hekimlik çok kutsal bir meslek. Hepimiz önlerinde saygıyla eğiliyoruz.
Kesinlikle.
E, ama e, hastalara daha e, yakın olmalı diye düşünüyorum.
Evet, her sektörde maalesef, e, ahlaksız diyemeyelim de hani işini doğru yapmayan insanlar oluyor. Ama işte Başarı Hastanesi olarak zaten fark burada. E, çok iç içesiniz. Yani geldim, ziyaret de ettim yerinizde. E, hatta iki kere geldim. Her ikisinde de katlarda geziyordunuz.
Evet.
Hani ben sizi bekledim.
<laughs> Evet.
Hani görüşmek için. Sorduğumda da e, ne yapıyorsunuz diye e, kattayım, şuradayım, geliyorum şeklinde. Bu önemli bir şey bence. Hani iletişim halinde olmak. Yani çok müdürleri tanıyoruz, odasından hiç çıkmayan. E,
Yani önemli olan e, aslında hani ünvan değil, oturduğun koltuk değil, e, işine sahiplenmen ya da sevmen, e, bununla doğru orantılı. E, ben e, o anlamda hani şahsi olarak baktığım zaman e, Hastanede temizlik yapan kişiyle e, doktora kadar olan tüm e, çalışan arkadaşların bir olimpiyat halkası gibi düşünüp, bunu toplantılarımda da söylüyorum. Çünkü hasta girerken arabasını park etmesinden tut da e, girdiğinde o temiz kokudan tut, karşılandığında hostesin ya da veznenin güler yüzünden tut, doktora gelene kadar zaten bir elekten geçiyor. Psikolojisi bozuk olabiliyor, yakınını kaybetmiş olabiliyor.
Zaten ha, stres tavan.
Hastane farklı bir ortam. Dolayısıyla e, tüm çalışanların aynı şekilde güler yüzlü olması gerektiğini düşündüğümüz için de hani evet doktor işin final kısmı ama e, doktora gelene kadar da hastayı yumuşatabilen, gülerek hizmet sağlayabilen, çünkü hizmet sektöründe çalışıyorsun ve e, kişi oraya para veriyor. Maalesef bazı kişiler de e, verdiği parayı farklı şekilde görmek istiyor ama baktığın zaman e, o hizmetin karşılığını almak gerekiyor.
O başka bir...
Çünkü ben de dışarıda bir müşteriyim. Ben de dışarıda bir para veriyorum.
Tabii.
Karşılığında hizmet almak istiyorum. Doğru hizmeti e, doğru kişilerle vermek için çaba sarf ediyoruz. Ne kadar sahada olursan da e, herkesle iç içe olduğun zaman sorunu birebir yaşıyorsun, görüyorsun, müdahale ediyorsun. Bu gelen hastayı da tabii e, otomatik olarak daha tatminkar ediyor.
Memnun ediyor.
Çünkü görüyor. Yani orada bir emek verildiğini görüyor.
Bence çok güzel bir ayrıntı var Başarı Hastanesi'nde. Vale.
Evet.
Ve ücretsiz.
<laughs> Evet.
<laughs> İstanbul gibi bir yerde.
Günümüzde, günümüzde her şeyin ücretli olduğu bir dönemde e, bizim için ücretsiz.
<laughs> Ama yani şey çok güzel. Acilin oradan, ön kapıdan geliyorsun. Direkt al, arabayı alıyorlar senden ve sen ister ziyarete gir, ister tedavi için gel. Hemen içeri girebiliyorsun.
İstersen sohbet için gel.
İster zaten ben, ben sohbet için gelmiştim.
<laughs> Onun için dedim.
<laughs>
E, yani vale hizmetimiz ücretsiz. Bunu e, toplantılarda da tabii hep konuşuyoruz. Bizim için gerçekten önemli olan hasta memnuniyeti. Tabii ki aksaklıklar herkeste olduğu gibi muhakkak bizlerde de oluyordur.
Olacak.
E, ama baktığın zaman e, bizim için en önemli şey müşteri memnuniyeti. Burada hasta memnuniyeti demiyorum, e, altını çizerek söylüyorum. Çünkü e, içeri girip para verdikleri anda müşteri pozisyonuna geçiyor hastalar. Ve bizim için hasta da müşteri de aynı e, bant içinde.
Evet.
Önemli olan onların memnuniyeti.
Vallahi, e, sohbet çok güzel. Araya gidiyoruz, geri geliyoruz.
Tamam, tamam.
Kısa bir aradan sonra yeniden beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. E şimdi Başarı Hastanesi'nin genel müdürünü yakalamışken sağlık turizmini sormadan geç, geçemeyiz. E, ama sağlık turizmine gelmeden önce programımın isminden yola çıkarak doğru marka sizce nasıl olmalı?
Doğru marka Doğukancığım emekle olmalı. Doğru marka için analiz etmek gerekiyor. Doğru marka için e, gerçekten emek vermek gerekiyor. Şöyle ki e, evet günümüzde e, iletişim en önemli şey. E, bununla beraber baktığın zaman e, internet ve sosyal medya çok önemli. Ama e, görüyoruz ki bunları ne kadar e, aktif kullanan insanlar da olsa e, zaman zaman çok ciddi düşüşler yaşayabiliyorlar. Çünkü altlarını doldurmadıkları için. Doğru marka olabilmek için bir kere her şeyden öte gerçekten işini sevmen gerekiyor. Gerçekten emek vermen gerekiyor. O işi hakkaniyetiyle yapmak gerekiyor. E, ve bununla beraber baktığın zaman da doğru stratejik hamleler yapman gerekiyor. E, biz Başarı Hastanesi olarak e, iki bin yılında tıp merkezi olarak kurulduk. Sonrasında hastaneye çevrildik demiştim programın başında.
Hı hı.
E, hastaneye çevrildikten sonra biz e, bunu yapabilmek için gerçekten e, yani emek verilmeden olma şansı olmayan bir şey olduğunu zaten biliyorduk. Bunu da gördük. E, nasıl gördük? Doğru reklamlarla, doğru insanlarla çalışarak doğru hizmeti sunduğun zaman zaten marka kendiliğinden güçleniyor. Altyapısını doldurman gerekiyor. Altı olmayan bir marka zaten günümüzün ekonomik şartlarına baktığın zaman konjonktürde barınma şansı yok.
Gayet.
E, çünkü ben eğer hastaya bunca yıllık bir kurum olarak doğru bakmasaydım e, ya da doğru hizmet vermeseydim zaten benim hastanem e, çoktan kapanırdı. Baktığın zaman e, evet hastane diyorsun kapanmaz değil. Oysa bir ton kapanan hastane var, bir ton iflas eden hastane var.
Var.
Çünkü doğru hizmet verilmiyor. Doğru hastaya doğru teşhis konulmuyor.
İletişim. Doğru iletişim.
E, kesinlikle doğru iletişim. Çünkü e, gördük, e, biliyoruz, haberlere de çıktı. Hani e, olmaması gereken insanlara ameliyat edersen, e, yapılmaması gereken işlemleri yaparsan, e, merhaba dediğinde hastadan para almak için birçok işlem yaparsan doğru o an para kazanıyorsun, sonrasında sürdürülebilirliği yok.
Sürdürülebilir.
Bizim için önemli olan hasta geldiği zaman çıkışına kadar doğru hizmeti alıp sağlığına kavuşması. Hedefimiz kesinlikle ve kat'i bir şekilde bu.
Zaten, zaten doğru markada işte dediğimiz gibi böyle oluyor. Hani yirmi üç yaşını geçmiş durumdasınız.
Evet, yani
Yani hani bu önemli bir süre Türkiye'de böyle bir konjüktürde.
tabii tabii ergenliği geçtik.
Evet evet hani artık artık olgunluk çağında.
Ergenliği geçtik. Olgunluk çağındayız. Dolayısıyla baktığın zaman gerçekten e, emek verdiğin takdirde doğru marka olunuyor. E, Onun haricinde doğru markayı da e, yansıtırken doğru politika izlemek gerekiyor. İşte dışa açılırken e, Sanırım diğer ilk söylediğin gibi sonrası sağlık turizmine gelecek. Doğru marka işte bu kitleyi yakaladıktan sonra yurt dışına da açılabiliyorsun. Biz sağlık turizmine çok ciddi yatırım yaptık. Tüm ülkeleri bu anlamda gezdik. Sen sormadan ben konuya girdim ama.
Ya şimdi şöyle, e, Euro'da, Avrupa'da yayın yapıyoruz.
<laughs> Evet, tabii ki.
E, ve gerçekten çok fazla hem bize de yazan oluyor ve biliyorum başka hastaneleri de misafir ettik. E, bu konuda çok soru oluyor bize.
Tabii tabii.
E, ne yapacağız, nereye gideceğiz, kime güvenelim? E, şimdi sağlık turizmine girmezsem olmaz.
Ne olmaz.
E, ondan dolayı yani sağlık turizminin aslında bir felsefesini ve nasıl bunun da doğru yapılması gerektiğini senden duymak isterim.
Tabii. Ee, öncelikle tüm seyircilere şunu söyleyebilirim ki, e, yurt dışında da birçok ülkeye gittim sağlık turizmiyle alakalı. E, doğru, sürekli doğru diyorum. Doğru marka, doğru program diye. E, şöyle bir, e, şöyle bir sıkıntı var insanlarda.
Güzel slogan.
İlk dediğim, ilk bölümdeki gibi sosyal medyaya pek aldanmamak gerekiyor bu konuda.
O önemli bir ayrıntı gerçekten artık.
Çok ciddi büyük bir ayrıntı. Ben bunu e, Başarı Hastanesi e, e, çalışanı, can yapıcı olarak değil, tamamen şahsi olarak, can yapıcı olarak buradan çok içtenlikle söylüyorum.
Teşekkür ederiz.
E, kesinlikle e, hastaların aradaki aracılarla veya benzeri insanlarla iletişim kurmadan önce hastaneyle iletişim kurmalarını tavsiye ediyorum.
Direkt kendisi hastaneye ulaşmasını öneriyoruz.
Kesinlikle. Bizim hastanemizde tabii yabancı misafirlerimiz için birçok dilde e, tercümanımız var.
Özellikle yabancı misafirlerimizde.
Birçok e, dilde e, bunu tamamlıyoruz. İşte Almancası, İngilizcesi, Fransızcası, Farsçası, Arapçası. E, bizim <laughs> hastanemizde baktığın zaman tüm bunlar e, tercüme edilerek konuşabiliyor ve direkt e, hastayla birebir iletişim kuruyorsun. Hasta bu güveni aldıktan sonra yine demin de söylediğim gibi doğru hizmeti almak için geliyor ve kazıklanmıyor. Ben e, yurt dışında gezerken e, çok ciddi anlamda en az beş altı kere, hiç abartmadan söylüyorum. E, tabii ateşelerle görüşüyorsun vesaire, üst protokol insanlarla da görüştük. İsmi çok isim yapmış bazı hastaneler tarafından maalesef e, verdiği paraya nalet olsun diyen hastalar tanıdım. Parasını boşa harcamış hastalar tanıdım. E, gördüm, duydum, birebir şahit oldum. Dolayısıyla hasta sağlık turizmi için bizim anlamda gelecek olan hasta tamamen ha Antalya'dan gelmiş, ha işte arabayla dediğin gibi Almanya'dan gelmiş, ha arabayla altı saat sürüyor, işte yaklaşık Antalya'da altı yedi saat sürüyor, İngiltere'den gelmiş.
Almanya'dan.
Bizim için önemli olan yabancı hasta, Türk hasta değil, hasta. Biz hastaya doğru hizmeti verebilmek için bizim için hasta olması kafi. Biz orada parayı çıkar göz edip daha fazla para almak için uğraşmıyoruz. Çünkü bizim en büyük reklamımız zaten birebir hasta.
Ben sana doğru hizmet verirsem, sen iyileşirsen zaten otomatik olarak e, satışta da kuraldır biliyorsun, bir kişi beş kişidir denir.
Tabii ki.
E, sen zaten otomatik olarak benim reklamımı yapıyorsun. Benim reklama tabii ki para harcamam gerekiyor ama bu tarz reklamı parayla yapamıyorsun.
Tabii ki.
Yaptığın hizmetle alıyorsun. Dolayısıyla bizim yurt dışı hastalarımız da e, hiç abartmıyorum yüzde yüz mutlulukla ayrılıyor. Yani geri bildirimi, feedback'i kesinlikle ve katı bir şekilde olumsuz hiç olmadı çok şükür.
Ee, şey soracağım. Bununla ilgili zaten ayrı bir e, düzen kurdunuz diye biliyorum. Yani İngilizce web, web sitesini ayırdınız.
Tabii tabii.
Ee, sizi incelerken gördüm çünkü.
Kesinlikle öyle. Evet.
E, application gibi var, application var yanlış görmediysem. Yani çok güçlü bir iletişim var.
Bunların hepsini yaptık çünkü birebir hastaya e, temas edebilmek için.
Temas etmek.
Evet, doktor hastaya değmesi gerekiyor diyorum ama biz de hastane olarak e, birebir hastalara temas edebilmek için iletişim yönünde e, tüm branşlarda e, tercüme edebilecek şekilde
Yurt dışından ama gelemeyebilir. Tam onu soracaktım. Tüm branşlarda, e, yani sağlık turizminde var mıyız?
varız. E, kesinlikle varız. E, ama tabii e, öncelik tabii günümüzde e, plastik cerrahi, genel cerrahi, e, işte kadın doğum, jinekolojik onkoloji mesela günümüzde çok önemli bir e, branş.
Saç ekimi oluyor, diş
Evet, onko, e, jinekoloji var, e, kadın doğum var ama onkolojik jinekoloji e, ayrı bir dal. E, dolayısıyla e, büyük ameliyatlar, önemli ameliyatlar, e, özellikle e, kadınların e, kırk yaşından sonra her yıl kendilerini kontrol ettirmeleri gerekiyor.
tetkikleri.
İşte e, bununla alakalı da ciddi anlamda e, önemli hizmet veriyoruz. Diş bunlardan bir tanesi. Özellikle onu da söyleyebilirim.
Ya çok ciddi yatırımlarınız var, onu görüyorum. Peki e, şey de çok güzel bir öneriydi bence. Hastaneye direkt gelip iletişim geçmeleri. Hani e, çünkü bu işi de araya girip ticarete sokan insanlar da var şu anda. Hani
Var, tabii ki var. Yani e, her branşta olduğu gibi e, aracı kurumlar, aracı bireysel çalışan insanlar var. Ben yaptıkları işe saygı duyuyorum. Kesinlikle buna karşı değilim ama ilet, tabii ki, tabii ki iletişim anlamında bu kadar açık iken biz e, işte web sitemiz, Instagram'ımız tabii hepsine çok rahat ulaşabilir ve karşılığını anında alabilirler.
düzgün yapanlara, ahlaklı olanlara diyelim. Direkt ulaşılmasını önerelim.
Hastaneyle birebir iletişim kuran hasta da kendini zaten güvende hissediyor.
Daha sağlıklı, yani daha çözüm odaklı oluyor diyelim hani sağlıktan.
Kesinlikle. Çünkü bizim transferimiz var. Havaalanından lüks araçlarla alıyoruz. Ee, konaklamamız var. Hizmet olarak her şey var. Ee, A'dan Z'ye, hani onun bir paketmiş gibi düşündüğün zaman hani hasta acaba nerede kalacağım, acaba nasıl gideceğim hastaneye, işte bilmediğim bir ülkeye gidiyorum tarzında yaklaşımı yok.
Aslında evet, hani A'dan Z'ye hiçbir şey düşünmesine gerek yok.
Telefon açtığı zaman e, sanki işte nasıl söyleyeyim, lisedeki bir gencin ebeveyniymiş gibi kendini bize emanet ettiği anda, bize e, uçaktan indiği andan binene kadarki tüm her şeyinde e, fazlasıyla yardımcı oluyoruz.
Tekrar geri uç. Ya, e, burada ülke kısıtlamamız yok anladığım kadarıyla.
Kesinlikle yok. Çünkü her dilde tercümanımız var. Büyük bir sağlık turizmi e, organizasyonumuz var. Kendi içimizde bir ayrı bir birim. Ya, tabii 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 tabii.
Yapı, içeride ayrı bir yapı var, tanıştım.
Tabii.
Peki şey, e, yani bunun için nasıl bir çalışma sürdürdünüz? Yani bu altyapıyı kurmak da çok zor.
Kesinlikle öyle. Tabii o da e, dediğim gibi yavaş yavaş büyüyen bir şekilde oldu. Başlangıçta üç arkadaş, dört arkadaş derken şu anda yaklaşık e, yanılmıyorsam on dört on beş kişi sağlık turizminde hizmet veriyor ve e, hani ciddi anlamda bazen e, yetememeye bile doğru gidiyor. Yani o kişi otomatik olarak artacak.
Vallahi ç-, çok sorun var da süremiz maalesef bitmek üzere. Bu sağlık turizmine peki Galatasaray'ın bir etkisi oluyor mu?
<laughs>
<laughs> Bunu da, bunu en sona saklamıştım.
Bu, bu, bu sürpriz soru, e, çalışmadığımız yerde.
Gerisi zaman olsaydı eğer.
Tabii e, Gala...
Fanatik bir Galatasaraylı olduğunu ve hiç maç kaçırmadığını biliyorum.
Evet, evet, evet.
Sosyal medyadan takip ettiğim üzere.
E, eşimle beraber e, her maça e, gidiyoruz. E, orada da şey vardı. E, Galatasaray için tabii çok böyle bedeller ödüyoruz ama e, o vazgeçilmez bir sevda, e, anlatılmaz yaşanır.
Evet.
İnşallah bu sene de diğer senelerde oldurduğu gibi.
Oğlunun ismi
Evet, oğlumun ismi Aslan.
o kadar fanatizm yani.
Evet, evet, evet. Ama e, tabii oğlum Aslan deyince kızım da Rüya'yı da geçmeyelim.
Ve bütün... E, tabii ki, tabii ki o.
Onu da söylemeden olmuyor.
<chuckles> Rüya.
Rüyalarımızı süsleyen aslan diyelim.
Vay, evet. Çok güzel kapanış oldu. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yani, e, gerçekten güzel bilgilendirdiniz. Bunu tekrarlayalım. Şu özellikle sağlık turizmi ile ilgili olan kısım.
Tekrarlayalım.
Ben bununla ilgili seyircilerimizi bilgilendirmek istiyorum. Çünkü çok fazla geliyor eleştiri. E, çok maalesef kandırılan, e, hastalarımız var. Hani, e, bunlardan biraz temizlenelim hem de ülke puanımızı yükseltelim istiyorum. Çünkü dünyada zaten iyiyiz sağlık sektöründe. Hani ben öyle biliyorum.
Yurt dışında çok fazla cihaz da yok.
Evet.
Hekim var ama cihaz yok. Ee, özellikle bazı ülkelerde e, sağlıkla alakalı insanlar gerçekten hizmet alamıyorlar. Bunun çok ciddi ceremesini çekiyorlar. Yani e, tabii ki tüm hastaneler emek veriyor, hepsine emeğine saygım var ama e, ben burada bunu deklare ediyorsam can olarak, can yapıcı olarak ve gördüğünüz gibi ekranın işte altında bizim tüm adreslerimiz yazıyorsa geriye tek bir şey kalıyor, hastaların bize geri dönmesi.
Evet.
Haricinde onları sağlığına mutlaka kavuştururuz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Tekrardan hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkürler. <chuckles> Evet, e, çok keyifli bence bir sohbetin sonuna geldik. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.